Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, Kış Festivali silahları, eşyaları güncelleme ile birlikte değil, karşımıza direkt geldi. Evet, biliyorsunuz biz bu sezona giriş yaparken e, çok büyük bir güncelleme yaptık. Aslında içerisinde farklı güncellemeleri de barındırıyor. Biz güncelleme yapmadan bize otomatik bunları gösterecekler. Ve Kış Festivali yepyeni görevler geldi. Normalde bizde Kış Festivali için kardeşlerim bir ev oluyordu. O evin içine giriyorduk ama bu sefer bize günlük hediyeler dağıtıyorlar. Yeni bir şipşak kargo hediyesi geldi. Açalım bakalım ne çıkıyor. Evet. Hediyeli kılıç gelmiş. Sırtlık, hemen kuşanalım. Karakterimize de çok çok yakıştı. Her gün geliyorsunuz ve buradan mağaza yenilemeden hediyelerinizi alabiliyorsunuz ve kışın cidden oyunların çok sardığını söylemiştik. Özellikle kış metası, kar metasında e, çok saracak. Peki oyuna neler eklendi kardeşlerim? Oyuna yenilikler geldi. E, vantuz atar, e, bizim bildiğimiz işte kardan adam tarzına geçebiliyorduk ve haritada eş zamanlı gezen, hediye dağıtan bir kişi de görüyorduk biliyorsunuz. Evet. Şimdi kış festivali silahlarını ve eşyalarını hep birlikte girelim, oynayalım. Dilara ve Emir'le birlikte oynayacağız. Ne yapıyoruz o zaman? Fortnite'ın güncellemesini atlıyoruz. Kardeşlerim girişi yaptık. Savaş otobüsü de değişti. Şu anda Fortnite oynanmaz da ne oynanır be kardeşim. Hadi gidiyoruz. Hayatım hoş geldin.
Hoş buldum. Şu yılbaşı metasına bayılıyorum ya.
Evet Emir'cim sen de hoş geldin güzel kardeşim benim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Edirne'ye selam olsun buradan. Hadi gidelim. Ya hocam oyun budur ya. Hadi. iki bin yirmi iki yılında aldığım bütün hediyeler ama şey gelmemiş kardeşlerim. Ee, direkt hediye evi gelmemiş. Şimdi ganimet gölü olarak gelen yer vardı ya, rifle. Orası yılbaşı evi olmuş. Şimdi onu bekleyeceğiz.
Hediye evi çok güzel. Keşke gelse.
Evet evet çok güzel. Hadi bakalım beğenilerinizi bekliyoruz kardeşlerim. Hocam direkt buraya gidelim. Şu ponçikliğe bak. Çayımız da hazır. Oo, dışarısı soğuk böyle. Kaloriferler açık. Hadi gidelim.
Takım var buraya gelen ha.
Go go go. Gelsin abi, direkt öldürürüz. Şu <laughs> yerdeki.
Solo mu bu adam lan? Solo lan.
Hocam şey yap. Yok değil değil. Ha solo solo öldürdük bunu. Yo değil değil değil. Geliyor geliyor. Arkadaşlar atlayamadı.
Hop, buldum seni, havada vuracağım onu.
Biraz hızlı biraz hızlı loot yapın.
Nerede adam? Havada vururdum.
Biraz hızlı loot yapın.
Ha gördüm şurada.
Hadi vurdun abi.
yirmi altı yetmiş sekiz öldü, tamam.
Helalsin be hocam. Tamam, bir tanesini düşürdük direkt. Yalnızdayım. Kalkanımı da aldım. Bu kalkan bayağı O P. Geldim hocam, yanındayım. Ben şimdi her türlü öldüreceğim.
Yukarı birisi indi. Yukarı birisi indi. Evin içinde.
İnsin, sabaha kadar insin abi. Sabaha kadar insinler. Burada. Öldü. Adam inemedi. Sensin. Okey.
Nerede?
Oğlum çok zevkli lan bu kostümlerle oynamak. Sen de güzel olmuşsun ha.
Aynen.
Öldü. Hocam nerede?
Scar'ın var mı? Al Al sıkı atayım.
Hocam. Hayatım hadi.
Öyle.
Nice.
Geldim ben geldim.
Helal hocam.
Aa yine dondu ya.
Bak sana bir şey getiriyorum.
Al hocam.
Ah düzeldi.
Getir getir getir.
Al Fatih abi.
Tam var ya, tam yengenizlik bir şey bu. Meta. Hayatta çıkmaz Fortnite'tan.
<chuckles>
Hadi gel. Ha sen niye oradasın? Sen neyle geliyorsun bakayım?
Ben sana bir şey getiriyorum.
<laughs> Tipe bak. Hadi gelin gidelim ya, gel gel.
Evi, evi lootlamadık ya. Şey yok mu burada boss?
Evi lootlamadık tamam. Ee, yok diye biliyorum. Ne o?
Gel bak bak.
Ne o? Tipsiz. Aa! Bu ne?
<chuckles>
Gel. Şunu al. Saklan. Sen de ona bin. <laughs> Tipe bak. <laughs> Ablanız böyle yılbaşı metalarını aşırı seviyor. Rakip oyunculara hasar ver falan filan. Hadi gel. Kanka loot yapabildik mi? Şunu da aldım.
Allah zırh atacağım size.
Tamam. Yanımızda bir bounty var.
Aa balıklar kardan balık olmuş geri eskisi gibi.
Geldim. Hocam bak ok gösteriyor. Buradan git diyor. Burada bir ablem var. Heh buldum. Gelin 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 yanıma gelin. Söktüm bütün silahları. Gel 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 gel. Uy. Gel hocam.
Bir saniye geleceğim, telefon çalıyor.
Özelleştirme var mı burada? Ha burada yok. Tamam hocam burada çok bir şey yokmuş ya. Çok bir şey yok burada. Şunu alabilirsiniz. Tamam. Hayatım sen ne buldun?
Ben bir şey bulamadım daha, pompalı var.
Tamam. Kardeşim sizlerle... Aa hediye paketi buldum gelin. Hayatım yanıma gel.
Geldim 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 geldim.
Tam yanımda dur. Atıyorum. Uhu. E bu ne bir tek medkit çıktı.
Oo,
Ha supportmuş bu. Al hayatım. Şunu al. İkisini sen bas. Ha bir tane de emir verdi. Dur. Şunu bas. Çıkalım. Legendary item vermiyor galiba. Kardeşlerim çok iyi ya. Hadi gidiyoruz abi. Let's go. Gelin şu şeyi vuralım. Point Hunter'ı vuralım. Şunu da aldık. Hop. Gömçür. Nasıl hayatım atmosfer?
çok güzel ya.
Şunu bir şey yapayım ben. Hocam adamlar birbirine dalıyor.
Aşırı iyi oldu.
Emir. Sen koşma. Üstümüze çık hocam. Arabanın üstüne dur. Arabanın üstüne dur. Bu duruyor diye biliyordum. Hayatım arabanın üstüne atlasana be. Ya da bin sen, Emir atlasın. Bin sen bin bin.
Duracağım ben. Bir dakika. Hayır hayır beni.
Tamam bin Zülfü. Zülfü bin. Zülfü bin. Direkt adamları pushluyoruz tamam. Aa fight diyorlar fight diyorlar. Abi var ya böyle içim üşüdü biliyor musun? Aa oradalar. Bastım. Hayatım drive'e açacağız. R D M, V D M ne varsa atın. Ana düştüm aşağı. Dur. Geliyorum.
Öldü.
Helal. Hızımı alamadım geldim.
Öldü. O da öldü.
Helal sana be. Helal hayatım. Geliyorum. Allah kahretmesin. Kardeşlerim şu an doğrulayamadım. Hepsi bitti galiba.
Hı hı.
Haritanın ortalarında oynayalım bu arada.
Geldim, ne oldu?
Gel hocam direkt gidelim. Gel gel öldürdük öldürdük.
Tamam.
Gel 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 gel. Dur şurada şey var. Alıp geliyorum. Biraz ping var ha. Fark ettiniz mi?
Biraz ping var. Bende drop var.
Evet Fortnite'ta ping var. Geldim.
Cem'den de.
Hadi gidiyoruz. Abi bir fight daha var, bir fight daha var. Orayı da aldık. Benzin bir çek ya. Dur şuradan direkt alacağım. Son turboyu harcıyorum. O buradan madalya. Burası biraz zor. İnin. Burası biraz zor. Tamam ona göre oynayın. Şurada o adam var. Dur N P C şeyden vuruyor. Tepeden vuruyor. Şurada bir adam var hocam biliyor musun?
Nerede lan? Aa bana vuruyor, bana vuruyor.
Sıkıyor bize sıkıyor.
Şurada.
yirmi altı.
Öldü.
Helal.
Öldü.
Oha.
Hocam sağdan sağdan gidelim, gelsene. Solda adam var çünkü. Sağdan sağdan gelin. Şeyli evlere gidelim ya.
Tamam sonuç attım şu adama.
Gelin gelin. Bu süslenmiş ev yerlerine bir bakalım. Çok ponçik olmuştur oralar. Baksana hayatım, tam yılbaşı metası değil mi?
Evet ya, aşırı güzel.
Gel gel. Çok iyi be.
Ya bana şey lazım. Uzun namlulu silah.
Beğeni atın arkadaşlar, beğeni. Uzun namlusu gel, buradan buluruz şimdi sana.
Durun adam da vardır illa ki.
Çatıda adam dalıyordu ha. Tamam, adamlar dalaşıyor. Gel gel bak, bunda var, bunda var, gel. Bunda var. Şunu bir kıralım. Hocam bunlar bir, bir... Aa, madalyon almamışlar Emir aslında.
Tamam gidelim alalım.
Bunlar madalyona bir dalsa aslında kase atardı. Gelin hocam beraber girelim.
Abla zırh var.
Tamam.
Oğlum bunlar niye dalmıyor madalyona? Gel hocam, dalıyor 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 dalıyor.
Burada burada fightlıyor fightlıyor.
Go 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 go. Hayatım madalyona. Bak e, gözüküyor oyunda.
Gördüm.
Adam burada benim yanımda. Fatih fightlıyorum. Fatih adam.
Yanın nerede?
Öldü bir. Şurada sağda şimdi.
Gel gel.
Gel gel. Zırh olarak kullan beni.
Bana bak, gördüm gördüm.
Gel gel.
Öldü.
Gel. N P C bu.
Hadi. Bu hepsi.
Bu da N P C. Direkt mi öldü adam?
Sen zırh kullan. Adam nerede? Burada.
Yukarıda yukarıda.
Headshot. kırk altı.
İyi vurdum, iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Düştü aşağı bir. Nereden düştü?
Burada.
Bura.
Canı bir. Öldü.
Nice. Aldın şeyi.
Yeni sensitivity'mi ayarlamaya çalışıyorum.
Al Fatih abi.
Ver abi. Tamam. Süpersin. Ben full medkit taşıyacağım. Hayatım komple aldık. Gidelim şeyi açalım. Alan geliyor. Aferin size çocuklar. Aferin size çocuklar. Hadi gör. Ben şunun yerine bunu oynayacağım. Tamam, ben zırh almıyorum. Hayatım burası zırh kaynıyor. Şeye gidiyoruz hocam.
Alt tarafa açtı Fatih abi, direkt aşağı inelim.
Aşağı aşağı gel gel buradan buradan buradan. Adam gelebilir hocam. Buraları bir kapatsana sen bu ipten.
Tamam sana şöyle. Abla gel.
Açıyorum. Hadi aşağı gel.
Geldim.
Gel gel gel. dört üç hepsini buluruz. Tiplere bak. <laughs>
Bu bir baskındır.
Hadi gel.
Abla gelse.
Gel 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 gel. Yapın hocam. Holo mola takacaksanız. Çok iyi. Ben medkit'teyim. Hocam. Ee, şimdi kardeşlerim buraya hemen bir holografik görüş. Tak. Abi oyun işte böyle içerikler yaptıkça insan oynayası geliyor arkadaşlar. Ee, tamam mıyız?
Yok dur şu silahı modifiye edeyim.
Tamam, ben modifiye ettim.
Bir tane holo.
Okey. Gideceğiz. Alan geliyor, bilginiz olsun.
Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Alan geliyor.
Ah güzel oldu.
Gelin hocam gidelim gidelim. Hayatım direkt çık. Alan geldi. Hadi gidiyoruz. Şuradan beni bu ipten çıkın hemen.
Araba var mıydı lan burada?
Gel buluruz. İleride olması lazım G'yi.
Gideriz zaten. Medkit falan var. Ya şu yürüme artı şey build'i çok yavaşlattı kardeşlerim ya. Özellikle pompalıyla build'den çıkıp pompalıyı hemen geçemiyorsun. O refleksi gösteremiyorsun artık oyunda. Hocam bize yeni silah hiç çıkmadı ya.
Yeni silah varmış.
Yılbaşı ile ilgili. Geldi ya bu şeyler, bomba atarlar falan. Aa, gel G var.
Ha ben, ben geçen maç bulmuştum onu ya.
Gelin şöyle bir ponçik bir yere gidelim ya.
Şurada bir can şeyi var mı acaba ya?
G var. Can bende var hocam, medkit'im var.
Yok şurada can otomatı var ya.
Bende de var.
Direkt otomattan alacağım can ya.
Gel abi gelin. Sen nerede kaldın hocam?
Buradayım.
Ha. Buraya gelin. Al hayatım. Bas bunu. Ha sende varmış. Tamam sen bas. Gel gel arabada basarsın. Yürüye yürüye gel arabaya. Heh. Hadi gidiyoruz. Tamam. Go. Vay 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 şu karlara bak. Şimdi bakalım bizim çıkacak ev var ya hani hocam. O ne olacak bir görelim. Ganimetten mi çıkıyor acaba yeni evler ya? Oraya direkt baskın atmamız lazım hocam. Herkes oraya gelecek, bilginiz olsun.
Olur.
Orası geldi değil mi Ganimet Gölü'nün ora?
Ya işte var orası da oraya geldi diyorlar. Bakın güncellemeyle gelmiş.
Bakalım oraya gidelim.
Ya otuz altı kişi hayatta. Zula'da adam olabilir. Orası daha birazdan gelir. Bundan bayağı support temi çıkıyor bu arada hocam. Bence ele geçirelim bunu. Solumuzda bounty var.
Tamam.
Büyük ihtimal buraya gelecekler. Tamam. Burayı koruyalım. Burayı koruyalım.
Tut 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 tut.
E Emir'im sen ne yaptın?
Ben üste çıktım.
İyisin Emir. Edirne'de hava nasıl hocam?
Ya soğuk ya.
Senden bir rüzgar sesleri geliyordu.
Çok soğuk ya.
<laughs> Vallahi.
Fırtına.
Kar yok değil mi?
Kar maalesef yok da bizim yakın yerler yağmış baya.
Yar yar. Ne yaptın lan buraya? Adam direkt inşa koymuş. Hayatım sen ne yaptın? İyisin.
<chuckles> Çok şey oldu.
Hayat nasıl gidiyor?
İyiyim hayatım. Senin de hayat daha güzel.
<laughs> Ya orada niye duruyorsun? Tipsi. <laughs> Tipe bak bak. Tipe bak.
Çok güzel dansları ya.
Hadi bakalım. Hocam geliyorlar galiba bounty'ler. Dikkatli olun.
<chuckles> Çok güzel oldu lan ev.
Aynen. Oğlum sen ne yaptın lan buraya? Vallahi. Gelin alın. Gel al ellilikler, ellilikler, mellikler var.
Ulan pek de bir şey vermedi. Boş boşuna bekledik.
elli basın pompalıyı alın.
Al abla bas sen.
Bak pompalı fena değil.
Yok benim Legendary.
Tamam. Hadi gidelim.
Şuradan vuralım mı?
Gel gel adam vuracağız gelin. Direkt bounty vuruyoruz hayatım. Gel altın kasalım. elliyi bassaydınız da almadınız mı ellilik?
Evet. Ablam ne basmadı? Ablam bastı verdim.
Aa,
Neyse boş ver tamam. Adamları alırız zaten şimdi. Şu şeyi bekliyorum ya. Ganimeti. Adam burada bir yerde hocam. Gördüm. Köprüdeki adam değil mi?
nerede?
Yok lan mercekmiş. Dur. Şey teleskop. Gel hocam. Gel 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 bin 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 bin. Lan binin.
Nerede lan? Ha burada.
Solda. Vur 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 vur.
elli iki. yirmi altı. Beyaz o öldü.
Tamam helal. Açaldım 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 çocuklar.
Bot mu lan?
İnelim şu an inelim. Şu an inelim.
O direkt öldü de bir yerden daha mermi yiyoruz.
Bir tane daha.
Nereden yiyoruz lan mermiyi?
Nerede?
Alttan sıkıyor.
Ha şurada. Öldü.
Helal.
Başka?
Helal hocam.
Başka göremedim.
Son vuruş atıyorum. Alan geliyor zaten.
Bond düşüyor adam bak. Ha burada burada diğeri de burada.
Vurdun abi onu.
Yanımda Fatih abi yanımda yanımda.
Gördüm.
Bir canı var onun. Öldü.
Tamam.
Öyle.
Zırhınızı basın. Zırhınızı basın.
Tamam, tamam.
Seviye atladı kardeşlerim. Nice.
Adamın ta bakın mor bir şeyler var.
Ee, bu ne diyor?
Neymiş o mor?
Hocam ellilik verebilirim bu arada. Bilginiz olsun.
Bende var, alırım.
Ee, gel.
Ya benim yok.
Ah. Hayatım attım. Bas hemen sen. Alan geldi.
Aa Ganimet Gölü geldi. Ganimet Gölü geldi.
Tamam gideceğiz gideceğiz. Yürü yürü hayatım elli bas gidiyoruz. Motorum atla.
Bir arabada bas abla.
Emir sen önden git. Önden git. Arabayla git sen.
Şurada araba vardı onu alacağım.
Arabayı al gidelim. Seri abi gidiyoruz çabuk. Hayatım gel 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 gel. Hazır mısınız?
Hazırız kaptan.
Lan nerede araba?
Araba burada, araba burada. Heh. Basıyorsun hocam direkt.
Çok merak ettim Ganimet Gölü nasıl acaba yılbaşı?
Dur bakalım. Ben oraya ganimet gölü diyorum. Aslında değil. Başka bir yer yapmışlar. Tamam gidiyoruz. Az kaldı hadi. Go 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 go. Let's go. Alacağız abi onu.
Ha geldi.
Doluşurlar oraya. Herkes merak edip çıkacak oraya.
Biz önden gidelim, önden gidelim. Yok yok biz ilk geldik, biz ilk geldik. Hemen orada e, şeyi ele geçiriyoruz sancağı. Sonra evin üstüne çıkıyoruz.
Tamam.
Yeni itemler çıkmadı, anlamadım. Gelmedim acaba daha. Hayatım çık sen, çık hayatım.
Yok geldi şey vardı ya.
Gel rift'e atlayalım gel.
Ben önceki maç bomba atar bulmuştum kendim.
Gelin. Kimse yok, kimse yok, kimse yok, kimse yok. E hani olmamış? Aa burası olacak diyorlardı. Daha gelmemiş biliyor musun güncelleme, size söyleyeyim.
Yok yok ben şey buldum. Bomba atar kardan bomba atar.
Ne buldu? Nerede?
Geçen maç.
Getir bakayım.
Geçen maç buldum. Yok geçen maç.
Ha buldun mu? Okey okey okey. Belki buradan çıkar gelin. Yok burası öyle olacak diyorlar da olmamış.
Yalanmış demek ki.
Aha. Buradan hemen şeye gidelim hocam. Büyük buzul.
Şurada fight var. Ben şu fight'a bakacağım bir ya.
Sen fight'e bak. Buradan büyük buzula gidelim hocam.
Aa burada burada adamlar burada.
Yeni hediye paketleri gelmiş çünkü. Hocam tara hayatım, sen git tara.
Fazla durunca şey olmuyor mu? Nazlı gelmiyor mu?
Yok yok gelmiyor. Ne geldi?
Aa beyaz diyor beyaz diyor Allah beyaz diyor.
Hayatım bak buraya mor şeyler attım ben.
Beyaz.
Oy loot'a bak. Geldim. Tara hocam altınızı kırarsa düşersiniz ha. Söyleyeyim size.
Umarım kırmaz. Gidilmiyor ki bizim bu adam.
Öldü bir, öldü bir, öldü bir.
Helal.
Helal. Tamam o tekti.
Öbürü nerede?
Tek tek.
Hocam bir gelsene, şeyi çok merak ettim. Gel tramboline.
Adam burada burada burada.
Gördüm. Gördüm.
Fightlar fightlar Fatih abi. yüz on yüz on yedi o.
Atlayalım gel gel tramboline atla, tramboline atla, tramboline atla.
Şu yüz on yedi. Ulan canları bir vurun vurun vurun.
Gel tramboline gel gel, madalyonları var alırız.
Geldim geldim. Madalyonun canı bir bu arada.
Gel gel gel.
Ama zırh basacak.
Gel girdim bak. Şunun üstüne atlayın. Şunun üstüne inin. High ground'dayız.
Okay. Geldim.
Öleceğim.
One dead.
Arkalıyorum.
Two dead.
Aferin sana.
Burada burada.
Hayatım vur şunu. Aşırı loot var.
Fatih abi madalyonu, bu madalyonu burada yanımda yanımda. Fatih abi iyi oynuyor.
Çıkıyor.
Nerede? İyi oynayamaz kanka.
Üste üste.
En üstte.
Ben buradayım. Ben buradayım.
O iyi vurdu bana. Öldü.
Helal be. Al madalyonu. Al madalyonu.
Öldü.
Aferin Emir. Of hayatım şuradaki grafiklere bak. Çok güzel.
Aşırı güzel. Bak baksana.
Bak gel gel. Fotoğraf alalım gelin.
Gece olunca daha güzel oluyor.
Hadi.
Parlıyor.
Bak bana bak bana bak. Şimdi benim ekrana bak ekrana. Grafikler daha şey ya. Bak.
Aşırı iyi ya.
<laughs> Hadi gidelim. Gel sağdan gidiyoruz. Hayatım sana da madalyon çıkmış gel. Zırhın da olacak kendi kendine. Al bunu.
Aynen bir tane madalyon vardı. Onu da ablam alsın.
Uy hocam bu lootlar ne böyle?
Pompalı var Fatih abi. Klasik pompalı. Legendary.
Tabii bende var bende var oyna.
Ay.
Abla sen al o zaman. Bende şey var. Tak tak var.
Hayatım gel. Tek atacak bu. Ha mistikmiş o. Hayatım git al mistiği.
Tik.
Gel gel. Şunu al. Lootumuz çok. Hocam gel rift atalım gel.
Aa, burada loot var. Burada loot var. Burada loot var.
Aldım aldım. Hocam bedava rift var.
Burada bir tane daha var.
Bilginiz olsun. Bedava rift.
Ne oluyor? Kim sıkıyor?
Gel.
Ben sıktım ben.
İçimiz, üçümüzde de şey var ha.
Rift atalım, alan geliyor. Alan geliyor.
Bütün şeyler, rozetler bizde.
Abi çok güzel ya. Kardeşim Fortnite her tadı veriyor abi. Bu nasıl bir oyun ya? Adam her tadı veriyor bize. Şöyle beğenilerinizi atalım. İnşallah yeni yıl hepimiz için güzel olsun kardeşlerim.
Amin.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, ülkece, milletçe, ekonominin düzeldiği bir yıla gelelim artık. Hadi gel. Let's go. Soldan devam edelim. Şuranın güzelliğine bak ya. Hocam gelin dağlara çıkalım. Gel gel.
Aşırı güzel ya.
<laughs> Aynen ha, şurası çok güzel.
Red Dead geldi aklıma.
Ha burayı açmamışım zaten, açarız. High ground alalım hem win alırız.
Bana, ben, bana da kapalı lan burası.
Baksana abi. Halik de bir pazara gideceğim dedi kardeşlerim. Perşembe pazarına daha adam gelmedi. Bir de yedi diye söz ver.
Öyle mi?
Al işte.
Ha gelmiş.
Öyle mi? Hayır hocam buradayım. Şeye döndü bu. Ulan nasıl çözeceğiz bu sıvı soğutma sorununu? Hayır hocam.
<chuckles> Hayırlısı oldu.
Artık çözeceksin.
Aa, adam geliyor Fatih abi solda bak.
Hocam aşırı poç.
Map'e bak.
Nerede bro?
Map'e bak.
Bu arada sabaha kadar Fortnite Challenge. Açtım hocam ben bunu.
Yes sir.
Kar gözcüsü.
Bak map'te bu adam burada.
Aa! Adam ağır mermi satıyor. İlk defa görüyorum. Hayatım şuranın poçku.
Fatih abi high ground'dayız gel.
Nerede? Nerede adam?
Burada burada.
Geldim.
Yok bu değil. Şurada bir yerde. Bak map'e.
Ablanız şu an Fortnite'a aşık oldu.
Pusuya bak, pusuya bak.
Aynen aynen. Gel. Hocam geldim. Gördüm. İzle.
Nereden ben görmedim. Ben gördüm. Aa vuramıyorum.
Gitmiyor ki, uçurtma abi mermi.
Kaç metre? X otuz metre. O zaman alttakinden vuracak.
Güzel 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 güzel. Hocam sağdan full madalya.
Mousepad'im bitti ya tıklarken.
Hocam beni, beni takip edin acil. Salonu.
Circle bizde kalacak Fatih abi.
Acil acil acil.
Onlar circle dışı.
Biliyorum biliyorum, çabuk gel. Gel.
Aa arkada adam var.
Gel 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 gel. Aşağı.
E'de adam var bak.
Evet aş abi şuranın güzelliğine bak. Aşağıda.
E, alttakileri vurabiliriz.
Gördüm gördüm gördüm. Ölüyorum. Ne oluyor lan?
Kim vuruyor?
Yakın yakın girmiş.
Beyaz diyor. Dead, bir, bir dead, bir dead, bir dead.
Yakın bir tane daha var mı?
Bilmem ben şuna son vuruş attım direkt. Geleceğim sana.
Yakındayım.
Aa, buradalar, burada. yüz seksen üç, kırk altı, yetmiş.
Hayatım dal. Helal sana.
Gel abla.
Yanındayım.
Öldü, öldü biri. Bak, bir tane daha var.
Bir tane daha var Fatih abi şurada. O mermi değiştiriyor.
İki kişiler.
yirmi iki.
elli t t t t t t t.
Helal. Bir tane daha. Öldü, o da öldü.
Bir tane daha.
O da öldü, öldü, öldü.
Helal. Tamam inme aşağı. Aşağı inme. Gerek yok onunla.
Kaç ki? on kill aldım lan.
Çok iyisin kanka. yedi bende. Harbiden iyi oynadın ha kanka bugün. Gel.
Harbiden. Bugün günlüğü.
Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Arkadan takım gelecek. Hayatım dağlara baksana. Tam bir şey.
Aynen, baksana uçma falan.
Komando. Bir kar yağar ince ince. Isparta askerde aynen bizi böyle yere götürmüşlerdi ha.
Aa Fatih abi doğuda fight ediyorlar, fight ediyorlar.
Doğu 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 doğu.
Bak bak high ground şu.
Aztek birden Aztek ikiye. Acil Kartal ekibinin oraya acil intikal etmesini istiyorum. Aa trambolinimiz var lan. Aa third party.
Adam bir şey yaptı lan. Third party değil mi işte?
Aa yüz. yüz.
Çok iyi.
Öldüler.
Bir yüz daha iki yüz doksan.
Helal. Sağda. O yüz on altı, yüz on altı.
Kaçıyor, kaçıyor.
Gördüm.
Ona çok iyi vurdum Fatih abi, içine vurdum. Şurada da var.
Hocam efsane oynadım ha. Arkadaşlar ben anladım A W P'yi. Aynı Rust'ın ilk zamanı sürgülü tüfek gibi oynayacağım.
Abla şunu vur.
İzle.
Fatih abi şurada bak, oyakta duruyor salak.
Gördüm.
Öldü öldü öldü. Öldü o.
Oo, kral sen niye böyle güzel oynuyorsun?
Bir tane daha var.
Geliyor, geliyor.
Şu arkadaşını kaldıracak Fatih abi, kaldırırken vuralım.
Alan dışı, alan dışı.
Şu arkadaşını kaldır, ona vur Fatih abi.
Kaldıramaz hocam alan dışı, o çok beş beş yiyor, beş beş yiyor.
yüz seksen üç, yirmi bir.
Şu alttaki kaçıyor şimdi ya.
yirmi beş.
Kaçmaz o.
Öldü bir, tamam.
Helal. Sen nasıl yirmi iki kill.
Öldü şey ikisi.
Woohoo. Selamlar dostum.
Ya yakın giriyorum şunlara ya.
Dudu girme girme. Dibimizde biri var bu arada, dibimizde.
Yok yok yok, bunlar değil mi son takım? Bunlar son takım.
Yok geliyor, alan var ya, geliyor bak, geliyor bak şurada.
Bunlar.
Şurada.
Aynen orada kaçtılar.
Adam alan ölecek bu arada. Adam alan ölecek.
Hayatım önündeler, önündeler.
Biri öldü, biri öldü. Fall damage öldü, fall damage. Vurdum, son vuruş.
Nerede lan? Nerede nerede adam nerede?
yirmi üç kill.
Diğeri nerede?
Öldü kankam.
Diğeri nerede?
Aşağıda.
İki kişilerdi, o da oradaydı.
O da orada, o da orada.
Bir şey diyeyim mi? Diğeri medkit basarak falan geliyor büyük ihtimalle.
Gelemiyor kanka. Yazık. Adam çıkamıyor. Zülfü sen ne yapıyorsun lan?
Evet.
Adamı arıyorum. Ha öldü.
Bitti. Alan dışı öldü.
Bak.
Biz var ya çok iyi hay aldık.
Helal be. Çok güzel aldık. Aynen.
Çok iyi. Hayat.
Şuraya baksana.
Müziğe bak. Duyuyor musun müziği?
Ha, şuraya gel, bak sola bak.
Çok güzel ya. Kardeşlerim mükemmel bir maç oldu. Akşam böyle sizlere hemen maçı sıkıştırmak istedik. Güncelleme güzel. Daha da farklılıklar gelecekmiş bu arada. Ben ne diyorsun hayatım? Yeni yıl için şöyle bir mesaj ver bize. Seni özlemişler videolarda.
Herkese mutlu, sağlıklı, tüm sevdiklerinizle böyle güzel bir yıl diliyorum. İnşallah böyle kazanın belanın olmadığı, değil mi böyle?
Müzikten doydu ha.
Ee, inşallah mutlu olurlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.